Dayı ne yapıyorsun? Hey.
Çalışıyorum. Ben çalışıyorum.
Neredesin?
<laughs>
<laughs> Nerede çalışıyorsun bir anlat.
Vallahi ilk defa silikonları çok güzel bir yerde yapıyorum. Keyfi, keyif yapa yapa yapıyorum yani. En, en keyifli silikon bağlama bu oldu herhalde.
Değil mi?
Çalışıyoruz burada baksana oğlum her şeyde.
Yani <laughs> ne yapıyorsunuz ya?
Gösterme lan sahteleri. <laughs> Sucuklu yumurta, menemen. Ben salatayı yapıyorum. Zeytinyağlı, elma sirkeli. E çalışıyoruz. Sen yatıyorsun, biz çalışıyoruz burada.
Çalışıyorsunuz. Ben yatmaya geldim buraya. Değil mi işte?
Bu yatmaya geldim ben diyorum.
<laughs>
Keyfine bak. Mis.
Keyif. Valla burada keyfimize bakmayacağız da nerede bakacağız? Değil mi?
Kesinlikle.
Burada olaylar değişik. Değişik bir kahvaltı hazırlıyor bize dayı.
Evet.
Biliyorsun bu işi be.
Ya değişik, değişik.
Vallahi her kulvarda varsın yemin ederim.
Her kulvarda, her türlü. Havada, karada, denizde diyor ya.
Artı mutfak.
Her yerde.
<laughs> Ama ne kadar profesyonel çalışıyorum bak, düzen almış.
Mutfakta aşçı.
Her şey düzenli bak. Üf. <laughs>
Evet.
Abi.
He, şey Samoyed.
Tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Ama şey e, Rus kökenli işte.
Baksana şu güzelliklere bak.
<laughs> Çok iyi ya.
Abi bir de büyük halleri daha güzel ha.
Allah Allah.
Hani dersin ya ya bak şimdi sana büyük hallerini göstereyim.
Ki büyük halleri daha güzel.
Bak bak şimdi bak şimdi. Bak, böyle bir şey yok ya.
Sevgi sevgi delisi.
Tipe bakar mısın abi?
Hakikaten büyük halleri daha güzel.
Tipe baksana Muhammed.
Sevgi delisi.
Abi.
Büyük hallerine tiplere bakar mısın?
Allah'ım ya Rabbim şu güzelliklere bak.
Göl de bu akşam güzel görünüyor.
Akşam suyu yapar mıyız?
<laughs> Yaparız Hakan. <laughs> Yaparız. Akşam suyu bak şu anda önümde bir su var. <laughs> Onunla da yapabiliriz.
Aldı.
Bülent abi mi?
Oo güzel hayvan. Güzel hayvan.
Gidelim mi?
Çok yanaşma ya, hayvan ürkmesin ya. Dur. Ya, ya da git git git. Basıyor.
Evet. Güzel balık.
Güzel.
Ben tabi tebrik ederim.
Kuyruğu artıyor güzel.
Vallahi güzel balık. Güzel kalama yapıyor. Bakalım.
Ozan.
Of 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 of.
Çok büyük.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Gel gel gel. Dikkat edin. Harikasın Bülent abi. Şöyle çekelim.
O da bana.
Hiç kıpırdatma, çıkaracağım. Hiç kıpırdatma, kepçeyi çıkaracağım. Altında, hiç kıpırdatma.
Torpido.
Oo, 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 oo.
Hiç kıpırdatma, kepçeyi çıkaracağım.
Hakan abi sen tam kepçede kal, biz videoyu alıyoruz abi. Eşref yanlarında kal.
Bunu alsana. Ne tarafa gideyim?
Yani bu tarafına geçme ki görelim. O hayvan çok iyi. İnşallah kaçırmazlar onu.
Uzat sıkıntı yok.
Of of maşallah. Hadi. Hadi. Kal. Evet, Bilent Yıldırım Usta. Şu an güzel bir arkadaşla mücadele ediyor. İri bir turna. Umarım sağ salim çıkarırız balığı. Of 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 maşallah. İşte çok az daha yanaş, çok az yanaş ama.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? on numara beş yıldız keyif verdi yani. Önemli olan bu saatten sonra gitse de ki gitmesin.
Yani
Ciddi bir balık çünkü.
çok güzel maşallah. Yes.
Yeah!
Bravo.
Dedim gelirim Sapanca'nın rekorunu falan tutarım.
<laughs> Yes.
Vallahi tebrik ederim.
Tebrikler üstad.
Tam anlatıyordum nasıl havada nasıl silikon kullanması gerektiğini.
Yanaş.
Seni çılgın.
Direkt gösterdim.
Balığı çekelim yanaş. Evet evet. <laughs> Eşref yanaş, balığı çekelim.
Seni çılgın, seni çılgın.
Tamam.
Seni çılgın. Torpido, torpido.
Büyük.
Solundan yanaş, tekneye yapışalım.
Ama var ya.
Şey sağda sağda pardon.
Ama
Evet, tebrik ederiz. Yani gerçekten güzel mücadele oldu. İzledik.
Çok iyi. Çok iyi.
Vallahi şöyle
çok bastı ha.
Tebrikler.
şöyle
Tabii.
Çok iyi.
<laughs> Harika.
şöyle bir timsaha bakın.
O dur. Yok yok, ağzı gösterme. Yok bundan sonra ağzı gösterme.
Evet. Sahte yok.
Tamam, ağzı yok.
Ay, dur ben tutuyorum.
Bir metre yakın herhalde.
Sen şu D J'yi al.
Ee, var var seksenin üzeri.
Pardon.
doksan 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 küsür bence
doksan küsür.
Yani inanılmaz
de.
Yakın yakın.
gerçekten cid-, ciddi bir hayvan.
Şimdi sehpamız var, ölçelim. Dur hemen açalım.
Yok yok yok.
He, açalım.
Ben
He.
Müthiş keyif verdi ama.
ben balık ölçmem abi. Trofem trofe.
Vallahi tamam.
Çok güzel.
Trofenin kralı yani. Dur bir dakika.
<laughs>
Trofenin kralı.
Harika.
Ağzını gösterme. Bundan sonra göstermiyorum abi.
Bülent abi bir yakala sal çekelim mi? Sen salmak ister misin? He?
Bunu salacağız abi. Bu yavru yapacak yani bu.
Yok, video çekiyorum onu.
Uh.
Oy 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 ay maşallah.
Oy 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 oy
Oy oy oy oy.
<laughs>
Dur oğlum, dur, sakin ol.
maşallah maşallah.
Dur sakin ol. Dur sakin ol. Biraz daha sakinleş ondan sonra. Güzelliğine bak, şunun güzelliğine. Şunun güzelliğine bak. Maya. Maya. Sen ne güzelsin sen.
İsmail, bir şey var şu mangalın camı var ya.
Gel sen de gel.
Orada bir taşlama olayı var, biliyor musun?
Gel. Gel. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Hah, bu neydi? Hangisi bu? Gel. Bak şimdi oynuyorlar. Müthiş ya.
Çok güzel ya.